Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı en özel, en güzel görüntülerle yine karşınızdadır. Güzel oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın muhteşem fotoğraflarını sizler için topladık ve video hazırladık. Arkadaşlar biliyorsunuz Yemin dizi setinde Reyhan ve Emir karakterine hayat veren yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız aşk yaşamaya başladı arkadaşlar. Ve aşklarını özel hayatlarına taşıyan başarılı oyuncularımızın aşkları herkesi hayran bıraktı. Güzel oyuncularımızdan gelen muhteşem görüntüleri sizler için sunuyorum. Gökberk Demirci ve Özge Yağız evlilik yolunda arkadaşlar. Yakın bir zamanlarda düğünler olacak. Hala düğün tarihleri açıklanmasa da düğün hazırlıklarına başlanmıştır arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızın en özel görüntülerini kanalımızda bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.